Müminin sevinci yüzünde, üzüntüsü kalbindedir. Asıl yetimler anadan babadan değil, ilim ve ahlaktan yoksun olanlardır. Bir şeyin ticaretini yapan onu satar. Sattığı ise artık kendisinin değildir. Dolayısıyla din ticareti yapanın dini yoktur. Kanaatkar olan köle hür, tamahkar olan hür ise köledir. Bize düşen kendilerinden büyük ölçüde yararlandığımız kişiler şöyle dursun, basit seviyede yararlandıklarımızı dahi karalamamaktır. Öfkeye teslim olana huzur isyan eder. Kaybedilmeye elverişli bütün dileklerde musibet, geçici olan her şeyde acı ve keder, her güvenliğin sonunda bir korku vardır. Matematik ve geometri diğer her tür bilgiye ulaşmada gerekli ve ön şarttır. Var olmayanı isteyen arzusunu gerçekleştiremez. İstediğini gerçekleştiremeyen kimse de mutsuz olur. Üzüntü psikolojik bir rahatsızlıktır. Musibetlerinin az olmasını isteyen kişi harici ihtiyaçlarını azaltmalıdır. Aslında biz üzülmeme direncimizi kaybettiğimize üzülmeliyiz. Çünkü bu aklın özelliğidir. Bedenlerimiz, ruhlarımızın fiillerini gerçekleştirmede kullandıkları araçlardır. Bu yüzden kendi kişiliklerimizi iyileştirmemiz, araçlarımızı iyileştirmemizden çok daha önemlidir. Ruhu iyileştirmek ve şifaya kavuşturmak, bedenimizi iyileştirmekten daha önemli bir görevdir. Çünkü biz bedenimizle değil, ruhumuzla biziz. Ölüm bir yok oluş değil, daha yüksek bir doğuma geçiştir. Güneş ışığının güneşten kaynaklandığı gibi, nefis de yüce yaratıcının nurundan gelmiştir.
Kuşkusuz sebepleri bilinmeyen acıların şifası da bulunmaz. Şu halde üzüntü tabi değil, arızidir. Nitekim mülkünü kaybetmiş olmaktan dolayı üzüntüye düşen bir kimse görürsek, birçok insan böyle bir servete hiç sahip olmamışlar ama yine de üzüntülü değillerdir. Şunu akıldan çıkarmamalıyız ki, müşterek menfaatlerden olup da bizim elimizde bulunan her şey bir hak sahibimin bizdeki emanetidir ve bu şeylerin yaratıcısı aziz ve celil olan Allah. Hak sahibi olarak dilediği zaman emanetini geri alabilir ve dilediği bir başkasına verebilir. Sokrat'a nasıl oluyor da hiç üzülmediği sorulduğunda şöyle cevap verir. Çünkü kaybedilmesi beni üzüntüye sokacak hiçbir şeye sahip olmadım. Keder, sevilen şeylerin elden gitmesinden ya da amaçlanan şeylerin gerçekleşmemesinden doğan nefsi bir acıdır. Musibetler, musibetimizi azaltıyorsa o musibet nimet sayılır. Her ne kadar bize göre musibet üzücüyse de üzüntüyü azaltan her şey nimettir. O halde kaybedilmesi bize musibet gelen her duyusal kazanımın azaltılması bir nimettir.